Merhabalar, Garaj Sürücü Kursu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kemerburgaz sınav eğitim alanında fake sınav gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz alan bizim sınav alanımız. Ve fake sınavımızda bugün bizlerle Mustafa Beyaztaş var. Merhaba Mustafa.
Merhaba hocam.
Arkadaşlar şimdi aracımızla birebir sınava başlayacağız. Arkadaşlar burada öncelikle imza atıyorsunuz. İmza attıktan sonra komisyon sizin bir fotoğrafınızı çekiyor. Çektikten sonra biz araçla beraber bir fotoğrafınızı çekiyoruz. Daha sonra komisyonun başla komutuyla başlıyorsunuz. Buyur Mustafa, başlayabilirsin. Ben şu an fake sınav komisyon başkanı Ahmet Adıgüzel'im.
Peki hocam.
Sen de gerçek bir sınava giriyormuş gibi sınav yapacağız.
Başlıyoruz o zaman hocam.
Başlıyoruz. Buyur Mustafa, başlayabilirsin.
Hocam ilk önce kaputu açalım, motoru tanıtalım.
Evet, ilk kaputu açıyorsun, motoru tanıtıyorsun. Aracımız Citroen C3.
Açılmıyor hocam.
Mustafa başarmalısın bunu.
Hocam açılmıyor ki.
Hani iki elinle bir şeyi doğrultamıyor derler ya.
Neler söylüyorsun ya? Abi çoluk çocuk, insanlar, kadınlar, hanımlar nasıl kelimeler kullanıyor bu oğlum ya?
Dur bak, şurada görmüş olduğun alandan mandala basıyorsun, açıyorsun.
Ha, mandal orada mıydı? Görmedim. Evet hocam.
Evet Mustafa.
Motor silecek suyumuz hocam.
Evet. Merhaba, garaj sürücü kursu.
Silecek suyumuz hocam.
Evet.
Motor suyumuz.
Evet.
Ondan sonra motor yağ kapağı.
Evet.
Ondan sonra akümüz hocam.
Evet, bravo.
Elektrik bölümü hocam.
Sigorta kutusu.
Sigorta kutusu hocam. Ondan sonra yağ kontrol çubuğumuz.
Evet.
Ondan sonra radyatörümüz ön kısımda hocam.
Evet.
Ondan sonra başka neydi? Fren yağ, hidrolik yağ hocam.
Hidrolik yağı.
Ondan sonra
Akü söyledim mi?
aküyü söyledim hocam. Akü kendisi burada.
Söyledim. Tamam, hava filtresi ve motorun kendisi.
Hava filtresi, bir de motor hocam. Gördüğünüz gibi.
Motorun kendisi. Tamamdır. Kapatabilirsin kaputu.
Peki hocam.
Kapatıp arkaya geçiyoruz. Şimdi bagaj tanıtımına geldi sıra. Bagaj tanıtımında nelerimiz var Mustafa?
Hocam ilk öncelikle yangın tüpümüz.
Evet.
Evet, araçta bulunmak üzere. Ondan sonra iki tane reflektör hocam. Üçgen reflektör.
Evet.
Ondan sonra hocam böyle geçeyim. Çekme halatımız hocam.
Evet. Başka?
Ondan sonra bijon anahtarımız.
Evet.
Ondan sonra çeki demiri hocam.
Evet, bravo.
Ondan sonra böyle ilk yardım çantamız var hocam. Araçta kesinlikle bulunması şart.
Neden bulunması şart Mustafa?
Hocam herhangi bir kazada, Allah korusun, Allah göstermesin.
Amin. Allah.
Herhangi bir kazada ilk yardım gelene kadar kendi elimizde geldiği kadarıyla şey yapmamız lazım.
Evet.
Hocam bunun ismi neydi?
Tako.
Onu Kirko şeyimiz hocam.
O Kirko. Ne işe yarar Kirko?
Hocam teker patladığında böyle aracı kirkoya kaldırmak için kolaylıkla değiştirebilmemiz için şey.
Evet.
Ondan sonra altta Snap'te yedek tekerimiz.
Step ne?
Step ne?
Step ne ola?
<laughs> Hocam ismini öyle okudum.
Var ya.
<laughs> Step ne?
Tamam. Tamam. Bırakabilirsin.
Böyle hocam.
Başka reflektörü söyledi mi ne işe yaradığını?
Söyledim hocam. Herhangi bir kaza durumunda hocam arka ve ön taraflara.
Aracın durması gereken zorunlu hallerde şehir içi 30 metre, şehir dışı 150 metre mesafe koyulan uyarıcı levha. Eğer ki bak Mustafa şu şekilde banketle ayrılmış yol değilse, hem gidiş hem gelişse hem öne hem arkaya.
Evet hocam. Hem arkaya hocam kesinlikle koyulması gereken reflektör.
Evet. Tamam. Şimdi lastikleri kontrol et, araca geçelim.
Tamam.
Aracımıza bindik. Araca bindikten sonra burada sınav komisyon başkanı size aracı çalıştırıp beklemenizi söyleyecek. Aracı çalıştırıp bekleyelim Mustafa. Kontağı çevirdik, aracımızı çalıştırdık. Araca bindikten sonra yapmanız gereken en önemli detaylardan bir tanesi emniyet kemerinizi takmak. Emniyet kemerinizi taktınız. Emniyet kemerinizi taktıktan sonra komisyon size aracın iç kısımları ile ilgili sorular soracak. Örnek verecek olursak. Mustafa, aracımız kaç vites?
Hocam 6 vites, 5 ileri 1 geri.
Teşekkürler. Aracımızda kaç tane fren var?
Hocam 2 tane fren var.
Nedir onlar?
Bir el freni hocam, bir de ayak freni.
Evet. Bravo. Soldan başlayarak bana pedalları sayabilir misin Mustafa?
Hocam debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gazdır hocam.
Evet. Evet. Teşekkürler. Freni hangi ayakla basıyoruz?
Sağ ayaklı hocam.
Bravo. Peki Mustafa, sağ sinyal verebilir misin? Sol sinyal. Teşekkürler. Şöyle klimamızı açalım. Yeterince sıcak.
İşte hocam.
Yanıyor ortalık.
<laughs> Vallahi yanıyor hocam.
Peki dörtleri yakabilir miyiz?
Yaktım hocam.
Bravo. Peki arka camlar buğulandı Mustafa. Ne yapmamız lazım?
Hocam neydi bunun ismi hocam? Bunu yakıyorum.
Arka cam rezistansları çalıştırıyor.
Ha, arka cam rezidansları.
Evet. Ön camlar buğulandı Mustafa. Ne yapmamız lazım?
Ön cam bu rezidans. Buharlama.
Evet. Bravo. Kapatabiliriz Mustafa. Peki silecekleri çalıştırabilir miyiz?
Tabii hocam. Bu ilkincisi normal yağışlarda hocam.
Sağ kolda.
Cam ısladığında yani normal kalkan.
Evet.
İkinci kademe hocam. Normal bir yağış böyle hafif şiddette.
Tamam, bu kadar detaya girmeye gerek yok. Bu kadar detay sormazlar. Peki.
3 kademedir hocam.
Tamam.
Bu da üçüncüsü.
Bravo. Peki aracın gösterge panellerinden bahsedebilir misin biraz bize?
Tabii ki hocam. Hız göstergemiz hocam.
Evet.
Ondan sonra devir göstergemiz.
Evet.
Yakıt göstergemiz.
Evet.
Hararet göstergemiz. Bu da dijital hocam.
Dijital ekran. Evet.
Dijital ekran kaçta gidiyor?
Tabii bu gösterge panelleri Citroen C3 marka model araç için geçerli arkadaşlar. Peki Mustafa, şurada kırmızı bir işaret var. O işaret ne anlama geliyor?
Hocam o şu anda park halinde durduğumuz için el frenin kalkık olduğunu bize anlatmaya çalışıyor.
Bravo. Bravo. Peki aracın iç aydınlatmaları nereden açılıyor Mustafa?
Yukarıdan hocam.
Evet, bravo. Kapatabiliriz.
Dedikten sonra Mustafa, komisyon sana şöyle bir şey de bulunacak. Diyecek ki Mustafa Bey, bizim için sinyaller çok önemli. Sinyalleri unutmuyoruz.
Tabii ki hocam.
Bir sinyal kalma sebebi bilgin olsun.
Yeter ulan yeter!
Güzergahı biliyorsun.
Biliyorum hocam.
Derslerin tamamına katıldın.
Doğrudur hocam, katıldık. Volkan hocamla.
Peki.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Peki güzergahını tamamla. Kusursuz bir şekilde ehliyetini al diyecek. Hazır olduğunda çıkabilirsin diyecek. Aynalarını falan ayarladın. Her şeyini yaptın.
Ayarlı hocam.
Peki başlayabilirsin Mustafa. Şimdi arkadaşlar buradan ilk olarak başlangıç alanından 25 metre geri geri park yaptığımız kısma ilerleyeceğiz. Hazırsan başlayabilirsin Mustafa.
Başlayalım hocam. Bismillahirrahmanirrahim.
Güvenliğinden emin olduğunda hazır hissettiğinde başlayabilirsin diyecek komisyon.
Eminim hocam.
Başladım ve 25 metre park alanına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Önce bir serbest sürüş. Dikkatli sürüyorsun Mustafa.
Peki hocam, sıkıntı yok.
Çok hızlı gitmiyorsun, çok da yavaş gitmiyorsun, bilgin olsun.
Peki hocam.
Minimum hız sınırı 30, maksimum hız sınırı 70-80 olarak belirli bölgelerde ayrılmış bulunmakta. Ona göre dikkatli sürmen gerekiyor. Ayna kontrollerini yapıyorsun. Gayet sakin bir şekilde. Köşeye döndükten sonra kontrollü bir şekilde yolu kontrol ediyorsun. Sağ sinyal vererek sağ şeride geçmen gerekiyor. Çünkü neden? Sağ şeritten gitmek bir trafik kuralı.
Ha, ye.
Sol şerit ihlali yapmıyoruz. Uzun süre sol şerit ihlal ederseniz karayollarında bir ceza var. Sol şerit ihlali diye. Yanlış bilmiyorsam güncel tutarı 2
Doğru. Sol şerit bir de hocam hız şeridi olduğu için
hız şeridi olduğu için değil. Acil durumda kullanılan bir şerittir sol şerit.
ne için?
Yani sen hızın ne olursa olsun sağ şeritten gidiyorsun. Kendine güvendiğin için gitmiyorsun ya da hızlı gitmen gerektiği için gitmiyorsun. Sağ şerit müsait olduğu sürece sağ şeritten gidebilirsin.
Ha, doğrudur. O zaman
Sol şerit ihlalinin yanlış Temmuz 2024 itibariyle 6440 lira gibi bir para cezası vardır. Onu da videonun şu sol altında, alt kısımda ben belirteceğim. Güncel tutarı kontrol edip. Bu güzergahtan geldik. Selanik Bulvarı güzergahında ilerliyoruz. Yol senin. Devam et Mustafa. Yol senin. Sınavdan geçtin mi Mustafa?
Benim okuduğum mektebin
Yani o yüzden buradasın.
geçtim hocam.
Evet. Sol sinyalini verdin. Önce sinyal, daha sonra kontrol, daha sonra aksiyon veriyorsun. Yani geçişini 3. hamlede tamamlıyorsun. Direkt olarak sağ ya da sol şeride geçmek diye bir şey yok Mustafa, bilgin olsun.
Tabii hocam.
Gayet kontrollü, yavaş. Hızımız ortalama 47, 45, 50 arası değişiyor. Akan trafiğin düzenini bozmayacak şekilde hızımız gayet iyi.
Evet, kavşaklara yavaşlıyoruz Mustafa. Kontrolümüzü kaybetmiyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Kesik çizgiye geldik. Aynamızı kontrol ettik.
Araç geliyor hocam.
Evet. Sol sinyalin yanık olması lazım. Evet, geçebilirsin Mustafa bak. Araç sana müsaade verdi. Fren yaptı. Devam. Görmüş olduğunuz göbekten ilk 25 metre alan için dönüşümüzü yapıyoruz. Sağımızı kontrol ettik. Kör nokta bakışı attık. Ve sol şeridin dibinden trafiğe katılıyorsun Mustafa. Durman gerekmiyordu bak. Kontrol kaybetme. Sol dipten giriyorsun. Önce sağ sinyalini verdin. Sağ geçeceğini bildiğin için. Daha sonra ayna kontrolü yaptın.
Doğrudur hocam.
Ve geçişini sağlıyorsun. Evet, sağ sinyalini verdin. Yavaşlatıyorsun arabanı. Şu an önümüzde bir araç 25 metre yapacak biz. O aracı beklerken dubanın olduğu kısımda şurada durup sağ sinyali durup dörtlerimizi yakıyoruz.
Tam hizasında bekliyor.
Çünkü akan trafikteyiz. Ya park yapma, devam et. Tekrar dörtlü söndürdün. Sağ sinyalle içeri giriyorsun. Arkadaşlar ben buradan dışarıdan kayıt yapayım Mustafa. Bekle. Şimdi arkadaşlar burada vitesimizi R'ye alıyoruz. R'ye aldıktan sonra sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyal vermemizin sebebi geri lambamızın sağda yanması.
Yani oldu.
Yani geri geri giderken arkamızdaki kişiyi uyarma amaçlı.
Dörtlüyü yaksak nasıl olur hocam?
Dörtlü de yakılıyor ama genel kural, yazılı kural sağ sinyaldir, bilgin olsun.
Peki hocam.
Şimdi elimi kaldırdığımda başlayabilirsin.
Tamam, ben aynadan sizi kontrol ediyorum.
Tamam, ben önden çekim yapacağım.
Ha, öyle mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar burada 25 metre alanına geldik. Buradan trafiğe müsait alanda 25 metre geri geri gidecek. Geri vitesi aldı. Yavaş yavaş ilerliyor. Sağ ve sol çizgilere temas etmeden, durmadan ve duraksamadan 25 metre geri geri gitmesi gerekmekte. Şu an geri geri parkını yapıyor. Gayet başarılı. Bravo Mustafa. Tamam mı Mustafa? Gayet iyi. Bravo.
Oldu mu hocam?
Oldu oldu. Oldu. Gayet iyi oldu. Görmüş olduğunuz gibi 25 metre parkını Mustafa yaptı. Biraz daha geri gelebilirmiş.
Hocam Dubai'yle mesafesi nasıl?
Evet, biraz daha gel. Gel. Arkadaşlar bu sarı çizgide durması gerekiyor. Bu sarı çizgiler duvar olarak addediliyor sınavda.
Tamam hocam.
Aracımıza biniyoruz. Diğer parkımıza doğru yol alacağız arkadaşlar.
Hocam, oldu mu?
Oldu Mustafa, bravo. Evet, sol sinyalini verdin.
Hazırsanız. Verdim hocam.
Evet, aynanı kontrol ediyorsun. Kontrollü bir şekilde ilerideki kesik çizgiden çıkıyorsun.
Peki hocam.
Eğer önünde halihazırda park araç varsa yine bu çizgiden de çıkabiliyorsun.
Sınavımızın 4 aşamasından bir tanesini tamamlamış bulunmaktayız Mustafa.
Doğrudur hocam.
Parklardan 25 metre geri geri yaptık. Şimdi sırada L parkımız var. L parktan sonra yokuş kalkış, yokuş kalkıştan sonra paralel parkımızı yapıp başlangıç alanında aracımızı park edip sınavımızı bitireceğiz.
Peki hocam.
Ne hissediyorsun Mustafa?
Efendim hocam.
Şu an ne hissediyorsun?
Ya normalde ben araç kullanıyorum hocam ama insan buraya gelince bu parkura ister istemez bir heyecan oluyor hocam tabii ki.
Ne?
Öyle hocam.
Olsun.
İnşallah.
Heyecanlı bastırman lazım. Ne kadar sakin o kadar iyi. Sen hızını biraz düşürebilirsin. Şu an 70-80 km hızla sınırlı alandan 30 km sınırlı alana doğru giriş yaptık. Hızımızı düşürüyoruz. Ortalama 35-40 arası, 30-40 arası diyelim ona. Burada seyirhane bulunmamız gerekiyor. Gayet iyi gidiyoruz Mustafa. Bravo. Gayet kontrollü ve sakin kullanıyorsun.
Hocam yok hocam, gayet normal.
Herhangi bir şekilde telaşın yok. Arkadaşlar bu video çekiminde eğer videoya 1000 like gelirse çekimle devam edeceğiz. Mesela sağ şeride geçmeye gerek yoktu. Bak ileriden sol şeride döneceksin.
Arkadan araç
Olsun, soldasın sen. Sen sol şeride geçiyorsun. Kontrol bir şekilde aynı kontrol ettin. Bak şurada döner kavşaktan gelene yol ver tabelası var. Eğer ki kavşak içinde döner kavşakta araç varsa yol veriyorsun. Ama şu an aracımız yok. Devam edebilirsin. Gayet iyi. Yavaş bir şekilde dönüşümüzü yapıyoruz. Bak sağ tarafı kontrol edeceksin Mustafa. Sağ taraftan araba geliyor mu? Konuşamadım. Devam et Mustafa, devam et. Ya da bekle, bekle.
geliyor hocam.
Tamam. Bayağı mesafesi vardı. Şimdi devam ediyorsun. Dönüşünü yaptın. Gayet iyi gidiyoruz.
Güzel.
Yine okul alanındayız. Hızımızı düşük bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Düşük hızla seyretmemiz gerekiyor.
Doğrudur hocam.
Evet, klima sesi çok gidiyormuş arabada. Onu fark ettim şu an. Klimayı biraz düşükte kullanalım. Yapma Mustafa. Bak vites değiştirirken az kalsın vitesi eline alıyordun ha.
<laughs> Olabilir hocam.
Aman diyeyim.
Başlamış olduğumuz kısma tekrar geliyoruz. Sağ sinyalimizi verdik, hızımızı düşürdük. Kontrollü bir şekilde L park alanına giriş yapıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik Mustafa.
Verdim hocam.
Sol alandaki çizgiye yakın olarak kalıyoruz.
Peki hocam.
Kaldık. İlerlediğimizde görmüş olduğunuz ilk siyah bantlı dubaya aynamızın ucunda görecek şekilde hizalıyoruz. Biraz ileri alabilirsin Mustafa. Parkını yapacaksın. İlerle. Şoför tarafından görüş. İlerle, ilerle, ilerle. Evet, aynamızın ucunda gördük. Bu şekilde tam sağa, sağ sinyal. Girişini yap bakalım Mustafa.
Bismillah.
Bekle. Aracın parkını tamamlamasını bekle. Evet, çıktı. Şu an ilerleyebilirsin. Tam sağ yaptık. Sağ sinyalimizi verdik. Kontrollü bir şekilde giriyoruz. Bu alanı tam ortalaman lazım Mustafa. Evet, gayet iyi. Güzel. Gayet iyi. Şimdi parkımızı yapmak için vitesimizi R'ye aldık.
Allah hocam.
Sağ sinyalimiz söndü haliyle. Şimdi bakış hizanda şurada görmüş olduğunuz oyuk kısmının bakış hizanda şurada görmen lazım.
Yakalım.
Gel bakalım yere. Düz bir şekilde geliyoruz. Gel. Gel gel Mustafa gel. Gel gel gel. Gel. Güzel.
Ha, o ilkinci.
Ve bakmış olduğun zaman da şu hizayla bu hizada aynamız tam bir şekilde dubanın ucunda görünüyor. Aynı simetride. Şimdi Mustafa tam sağ yapıyorsun. Tam sağ yaptın. Kontrol bir şekilde gel bakalım geri. Freni bırakıyorsun. Debriyajı bırakmıyorsun. Geldin. Gel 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 arkadaşlar görüyorsunuz dubanın dibinden kontrollü bir şekilde girişini yaptı. Mustafa şimdi kontrol etmen gereken aynandan yerdeki sarı çizgi. Sal arabanı. Gelsin. Gelsin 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 gel. Gel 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 gel. Yerdeki sarı çizgiye paralel olsun. Gel. Biraz daha gel bak. Sarı çizgiye paralel olacak. Gel. Geldin. Durdun. Güzel. Topladın. Bir yarım bir tam. Geliyorsun geri. Omuzunda diğer dubayı görünce duracaksın. Gel. Gel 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 gel. Tamamdır. Şu an L parkın tamamlandı Mustafa.
Hocam.
Burada komisyon sana parkın tamam mı diye soracak. Parkım tamam dediğinde dışarıda ben ve diğer komisyonumuz olacak. Komisyon başkanlarından hiç inmiyor biliyorsun. Parkım tamam dediğinde dışarıdan da soracak. Hocam tamam mı? Dışarıdan da okey işareti alırsa çıkıyorsun. Çıkarken yine girerken yapmış olduğun gibi yine sağ aynanı sağda görmüş olduğun dubanın ucuna hizalayarak tam sağa çıkıyorsun. Önce düz ilerliyorsun. Düz ilerle, düz ilerle. Bak çok kırma. Evet. Aynanın ucunu gördün. Şimdi Mustafa tam sağ yapıyorsun.
Çıkıyoruz hocam.
Sağ sinyal. Sinyalsiz çıkmak kalma sebebi. Devam. Evet, kontrollü bir şekilde gayet iyi. Mükemmel bir şekilde çıkışımızı yaptık. İlerideki sarı alanda tam ortasında duruyorsun. Bu şekilde durdun. Burada sınavımızın 3. aşaması olan yokuş kalkış var. Yokuş kalkışı yapmak için sol sinyalini verdin ve yokuş kalkışını yap bakalım. Gayet iyi, bravo. Sınavımızın son aşaması kaldı arkadaşlar. Paralel parkımız. Paralel parkı yaptıktan sonra aracımızı başlangıç noktasına park edip parkımızı bitireceğiz. Biz bu arada fake sınav dedik ama bayağı bir tanıtımlı gitti bu.
Gayet güzel oldu hocam ya.
Evet. Evet, solluyorsun Mustafa bunu. Bak, o sağ sinyal verdi, duracak. Biz ne yaptık? Solladık. Devam ediyoruz. Buradan yoldan sağa gittiğimiz için sağ sinyal.
Benim bu ara.
Güzel ya bu şekilde. Şu an paralel parka doğru ilerlemekteyiz. Son 100 metremiz gibi bir şey kaldı. Evet. Güzel. Şimdi burada komisyon geldiğinde hangisi müsaitse ona gir diyebilir ya da sen seç diyebilir. Bakıyoruz.
2 olur hocam.
Araç çıkış yapmadı. 4 numaraya giriş yapalım.
Peki.
Çünkü müsait olduğunda en sondakinden başlatacak seni. Geldik. Evet. Sağ tarafa yakın geliyoruz. Solumuzdan araç geçebilecek şekilde mesafe bırakıyoruz. Geldik. 4 numaradan sonraki numarasız dubada aynanı hizalayarak dur bakalım. Geldin. Evet. Durdun. Şimdi kafayı arka cama çeviriyorsun. Arka camın ucunda şu şekilde görebiliyor musunuz? Evet.
Ben şu anda göremiyorum.
Dubanın beyaz plakanın ucunu görmen yeterli. Gel bakalım.
Gördüm.
Evet. Bu açıdan direkt net görüyoruz. Şoför açısından da şu şekilde beyaz dubanın ucunu gördük. Tam sağ yapıyorsun. Fazla görmedin değil mi?
İdeal hocam. Şu anda böyle normal bakınca ideal.
Tamam. Tam sağ yapıyorsun.
Sağ sinyalimizi yakmayı unutmuyoruz.
Dururken sağ sinyalini zaten yakmıştın. Dururken yakman gerekiyor.
Yo, dururken yaktım hocam. Nedense bu araçtaki sinyal sabit durmuyor.
Tam söndü. Evet.
Değiştirelim hocam.
Hayır. Direksiyonu düzelttiğinde sinyal otomatik kapanır Mustafa. Neyse.
Peki hocam, öyle olsun.
Şimdi sol aynandan 3 tane duba sayıyorsun. 3. dubanın kökünü görünce durman gerekiyor. Gel bakalım. Geldin. 1
2
2
3.
3. Üçüncü dubanın kökünü gördün mü? Biraz fazla gördün sanki.
Gayet yani.
Peki. Bir yarım bir tam. 1,5 tur çeviriyoruz. Sinyalimiz söndü. Şimdi aynamızı görmüş olduğumuz sağ aynamızdaki numaralı dubayı ucunda görecek şekilde geliyorsun Mustafa. Gel.
Geldin. Yeterli bak. Şu an gayet yeterli bir hiza. Tam sol yapıyorsun. Aynanı indiriyorsun. Evet. Burada aynayı indirmemizin amacı geri gelirken kontrolümüzü sağlamak. Tam sol gel bakalım Mustafa. Sanki evet, çarpacak mıyız? Gel. Hayır, çarpmıyoruz.
Yok hocam, çarpmayın.
Devam. Devam. Gel Mustafa gel. Gel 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 gel. Gayet iyi. Aracımız kaldırıma paralel olunca duracağız. Gel. Kaldırımı kontrol et. Doğru gel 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 gel. Kop gel. Kop gel günahlarından demiş. Gel. Aracını kaldırıp paralel yaptın. Ve gayet iyi. Şimdi Mustafa dışarıdan kontrol edeceğim. Arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi aracımızın sağ ve sağ ön ve arka tekerinin sarı çizgiye değmiş olması gerekiyor.
Nasıl hocam? Gayet güzel mi? Güzel mi hocam?
Aynı zamanda da güzel. Gayet iyi Mustafa. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde <coughs> aracımızı hem arkaya çarpmadık hem sağ ve sol çizgilere değecek şekilde park ettik. Eğer ki ön ya da
Hocam istiyorsanız çıkarken de çekebilirsiniz. Nasıl çıkıyorum?
tamam çıkarken çekeyim. Bekle ama işaretimi bekle.
Tamam hocam, bekliyorum.
Şimdi burada aracımızın ön lastiği ya da arka lastikten herhangi biri sarı çizgiye değmediği takdirde sınav geçersiz sayılıyor. Şimdi Mustafa işaretimi vereceğim. Sol sinyal verip çıkışını yapacak.
Çıkıyorum hocam.
Çık.
Ya Allah ya bismillah.
Evet, çıkışını yaptı. Çıkacak ve duracak. Burada sınav komisyonu ve ben tekrar araca biniyor olacağız.
Güzel çıktı mı hocam?
Gayet iyi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Evet, sol sinyal veriyorsun. Komisyon bindi, ben bindim. Öndeki komisyon zaten seninle beraberdi.
Aynen hocam.
Devam edelim. Sol sinyal. Devam. Gayet iyi. Şimdi aracımızı başlangıca bırakıp başlangıca park edip sınavımızı bitireceğiz.
Peki hocam.
Sıcak mı oldu?
Ayağım böyle hep sabit kaldığı için hocam.
Ya ayak bak böyle solda bekleyecek. DBC'nin üzerinde olmayacak ayak. Bravo Mustafa. Buradan dönüş yapıyoruz. Burada hafif sağ eğimli geliyorsun çapraz. Duruyorsun ve yolu kontrol ediyorsun. Gelen var mı yok mu?
Yok hocam.
Direkt çıkmıyorsun. Sağ sinyalini verdin. Aracını geri kaydırma. 50 santim geri kaydırmak kalma sebebi. Buradan çıkışını yaptın. Kontrollü bir şekilde. Bak buradan direkt asla çıkmıyorsun. Kontrolsüz çıkış yok. Kontrol edip o şekilde çıkıyorsun yola. Devam. Şimdi yolu okuman lazım. İleride sağda araç var. Senin ona önceden karar verip sol aynanı kontrol edip sol sinyalini veriyorsun.
Tabii ki hocam.
Aynanı kontrol edip soldan devam ediyorsun. Önemli olan zaten bu. Yani aracın dibine gelip sola girmek diye bir şey yok. Şimdi tekrar sağ müsait. Kontrollü bir şekilde trafiğin akışını bozmayarak sağ şeride geçiyorsun. Gayet iyi. Toplamda 25 dakika oldu Mustafa. 25 dakika süredir sınav devam ediyor. Sınav süresi 40 dakika arkadaşlar. Yeni güncelleme ile 35 dakikada sınavlarımız 40 dakikaya yükseltildi.
Sinyalle eğlencen bittiyse söndür kanka. 40 dakika dolmadan sınavımızı bitirmiş bulunacağız. Yine bir okul geçidi. Buralarda hızımızı yavaşlatıyoruz. Ne olur ne olmaz.
Allah korusun.
Şimdi buradan dönüş yapacağız Mustafa. Tam sağa döneceğimiz için sağ sinyal veriyoruz. Döner kavşağa yaklaştık. Sağ şeritten çıkmadan, sol şeride taşmadan bak yine ne var burada?
Yol ver.
Döner kavşaktan gelen yol var. Araç var mı kavşakta? Yok.
Geliyor hocam.
Geçebilirsin. Ha, geç kaldım. Neyse yolunu ver. Evet, o da bir eğitim aracı. Tekrar bir araç geliyor Mustafa. Bir anlık gecikme. Bak nelere mal oldu. Devam Mustafa. Bu araçtan sonra devam et. Çıkışını yap. Yap çıkışını, sağ sinyal. Bak sola taşmadan geldin. Güzel. Hemen yoluna bakıyorsun. İleride sağ şeritte park etmiş araçlar var.
Dolu olduğu için şimdiden sola geçiyoruz hocam.
Hemen Evet.
Sinyalimizi yakarak.
Evet, gayet iyi. Mustafa şimdi başlangıç noktamızda müsait bir yerde sağa park edeceksin. Yavaş yavaş sağa geçiyorsun. Bak burada yol parkla beraber 3 yere çıkıyor. Yavaşlıyorsun. Yavaşla, yavaşla. Bak yine bir kamyon eğitim alanımızda park etmiş.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Ama büyük ihtimalle kum aracı, evet. Sağ yanaştığın sinyalle yavaşlıyorsun.
Dede.
Yavaşladın ve durdun. Aracı şimdi park haline alman gerekiyor Mustafa. Ne yapıyorsun? Vitesi boşa alıyorsun.
Hocam ilk önce vitesden çıkarıp el freni çekiyoruz.
Debriyaj freni bırakıyorsun. Evet, aracı stop ediyorsun.
Bismillah.
Evet. Ama sınav daha bitmedi Mustafa.
Tabii ki.
Kalabilirsin. Ne yapman lazım? Aynanı kontrol ederek kapıyı açıp çıkman lazım. Emniyet kemerini çözüyorsun. Teşekkürler diyorsun.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler. Geçmiş olsun Mustafa Bey.
Sağ olun hocam.
Evet. Kapını kontrol ederek çıkıyorsun.
Şu anda araç gelmediği için çıkabiliriz.
Açtın. Evet, çıkıyorsun.
Anahtarı unutmayalım.
Anahtarı ben aldım. Hadi gel dışarı çıkalım.
Siz mi aldınız?
Bu şekilde sınavı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu göstermiş olduğumuz bütün durumlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, araç gitmekte. Kısa bir konaklama. Evet arkadaşlar, sınavımız bu şekildeydi. Güzergah bu şekilde. Park yapma şeklimiz bu şekilde. Şimdi ne yapalım Mustafa?
Dededen biraz çay iç. Çay mı içelim hocam?
Dededen çay mı içelim? Hadi gel dededen çay içelim.